Bana büyüğü lazım, büyüğü. Belli. Ahlaklı, edepli, müşfik. Öbürü gibi kaşı gözü oynamıyor. Bir bakışsa tanır bu gözler gözü yüksekte olanı Nurten. Ben ikisinin de notunu verdim. Küçük bir halta yaramaz. Ama büyüğü, namusu, edebi yüzünden akıyor, yüzünden.
Ama Agah Bey, abla kardeş onlar. Yani kime niyet, kime kısmet olur mu?
Kısmeti Allah bilir. Ama niyete gelince ben kimseye niyetimi söylemedim. Ağzımdan küçüğünü gelin edeceğim dedim mi? Demedim. Ben sizden gelin istiyorum dedim. Kime yemin verdik? Kime söz kestik? Allah'tan başka kimseye borcumuz yok bizim Nurten Hanım. Ben böyle uygun gördüm ve böyle de olacak. Benim gelinim hemşire hanım olacak. Hemşire.